Benim bulaşık makinem su alıyordu ama çalışmıyordu. Hotpoint Ariston marka bulaşık makinem. Mesut Usta'ya ulaştım. Mesut Usta sağ olsun büyük bir sabır ve nezaketle bana bu bulaşık makinesinin motorunu söktürttü, temizletti, taktırdı. Ve şu anda çalışıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. O beni tebrik ediyor yapabildiğim için ama ben onu sabrından <laughs> dolayı ve bana bunu yaptırabildiği için tebrik ediyorum. Çok da teşekkür ediyorum. İyi ki var. Motorda bir parça kırık olduğu için biraz fazla ses çıkıyor. O konuda da yardımcı olacağını söyledi. Sağ olsun. Olmasa da sağ olsun. Beni çok büyük bir dertten kurtardı Mesut Usta. Sana çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar. Çalıştırayım. Vallahi sağ ol, var ol. Bağıracak biraz. Ama çalışıyor benim için. Çok mutluyum. Ve makinem çalışıyor. Ama Mesut Usta'ya çok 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 teşekkür ediyorum. Abi beni çok büyük bir dertten kurtardın. Teşekkür ederim Mesut Usta. Ustam istediğin gibi yatırdım makineyi. Açtım ustam. İçi böyle. Ben bunu sökebilir miyim? Mesela şuradaki vidaları mı açmam gerekiyor? Buradaki vidaları açarsam sökebilir miyim? Ustam. Onu yaptım da sen sök dedin ya. Ustam şu beyaz şeyin altında bir vida var. Onu mu açsam acaba? Oradan mı indirebilirim bunu aşağı? Nasıl yapabilirim ki? Döndü ustam, çıkardım. Şimdi ne yapmalıyım? Ustam tarif ettiğin gibi çıkardım ve inanamadım gördüğüme. Çok kirli. İnşallah sorun budur da çalışır.
Yani ustam çok kirliydi. Kulak temizleme çöpleriyle falan temizledim. Şu da kiri zaten. Öbürünü de lavaboda yıkadım şu parçayı. Şunu da bu kadar temizleyebildim. Yeterli mi? Takayım mı? Bunun mıknatıslı parçası kırık ustam. Bunu ben mi kırdım ki acaba? Bir şey olur mu ki bundan? Şöyle bir şey oluyor ama. Yani çatlak görünüyor ama oynamıyor yerinden.
Ustam tarif ettiğin gibi taktım. Çıkarttığım gibi. İnşallah takabilmişimdir. Kapağını da kapattım. Çevirip deneyeyim mi ustam? Şunlar mı ustam? Şunlar mı? Bunları takmıştım.
Ustam çok bağırıyor. Bu normal mi? Yine bağırıyordu tabii bundan önce ama bu sefer fena bağırdı.
Ustam suskundu, bağırıyor şimdi. İçinden su sesi de geliyor ama hem daha az bağırıyor deminkinden. Sepetleri taktım diye mi acaba? Çalışıyor mu ki ustam şu an? Açıp bakmaya da korkuyorum valla.
Şimdi açıyorum ustam. Bakıyoruz. Aa, bu çalışıyor mu demek? Ay çalışıyor galiba ustam.